Galatasaray dışarıdan gelecek adamlar kadar kendi kadrosundaki isimleri de korumak zorunda bu arada.
Tabii.
Galatasaray zor bir transfer dönemi bekleyecek. Tabii bir taraftan da elindeki adamları tutmak için mücadele etmesi lazım. Ben olsam Osimhen'in sözleşmesini uzatırım. Bir an gözüme iki bin yirmi dokuz yılı çok kısa gibi geldi Osimhen için.
Uzatır mısın? Daha yeni bismillah.
Yani direkt direkt uzatırım. Direkt uzatırım.
Ben Osimhen'in sezon sonu Galatasaray'dan şu performansın devamında Galatasaray'dan müthiş bir fiyata gideceğini düşünüyorum ki takip eden, zaten hep takipte olan, zaten hep listesinde olan kulüpler vardı. Sen geçen yayınlardan birinde o takımların listesini de verdin.
Evet.
Hangisi ne zamandan beri takip ediyor vesaire. Biz sezon sonunda böyle e, yüz milyonun üzerinde bir rakama e, Galatasaray...
Konuşulan rakamı söyleyeyim mi size?
Evet.
Yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş milyon euro.
Nerede konuşulan rakam?
Yani Osimhen'in menajerlik şirketin konuştuğu rakamlar bunlar. Eğer Galatasaray'dan çıkarsa, şimdi şöyle toparlayayım ben. Bazı kulüpler Osimhen'le ilgili zaten çalışma yürütüyor biliyorsunuz. En iyi takipte olan iki tane takım var. Bir tanesi maddi anlamda bu rakamı harcamak için acele etmeyecek. O Barcelona takımı. Çünkü çok inanılmaz rakamlarda bahsediliyor. Maddi anlamda imkanı olan takımlardan birisi Paris Saint-Germain. Yarım kalan transferi bitirmek istiyorlar bu arada. Yani Napoli döneminde yani elbette, çünkü Osimhen'in Paris Saint-Germain'de olması onlara artı bir şampiyonluk olarak görüyorlar ki bu da artı bir de Şampiyonlar Ligi gibi görüyor adamlar.
Onlar bin pişman. Ben sana söyleyeyim. Onlar bin pişman.
Lig, Fransa Ligi'nden bahsetmiyorum. Bu sebepten dolayı hani menajerlik şirketinin eğer Galatasaray'dan bu Osimhen çıkacaksa, başka takıma gidecekse yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş milyon euroları görmesi gerektiğine inanıyorlar. Şimdi Osimhen konusu da böyle. Elbette uzun vadede Galatasaray onu tutmak isteyecektir ama çok iyi bir teklifte de yani teşekkür edip en azından sezon sonunda göndereceklerini düşünüyorum. Bu devre arasında olmaz diye düşünüyorum. En azından Galatasaray Ocak ayında Osimhen'i satacağını zannetmiyorum.
O, Ocak ayında da gelebilecek kulüpler var ama herkes de biliyor. Galatasaray Ocak ayında Osimhen'i falan bırakmaz abi.
Yani.
Parayla ilgili değil bu durum.
<clears throat> Yok, parayla ilgili bir problem değil tabii ki. Ha, bazı sözler verilebilir bu arada. Yani Paris Saint-Germain örnek vereyim. İşte farazi söylüyorum. yüz elli milyon euroyu ödemeyi taahhüt etti sezon sonunda. Ön bir sözleşme yapılır. Osimhen Ocak ayında yine ayrılmaz. Sezon sonunda Paris Saint-Germain'e gider ya da X bir takıma gider.